Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, Zafer Akçay ben. Reşat'ın videosuyla başlıyoruz. Reşat burada polisleri görüyor. Sağa bakıyor ve polis ekip arabasını görüyor. Neden bu videoyla başladım? Çünkü geçen hafta Reşat bu videoyu paylaştı. Ortalık karıştı. Herkes bir şeyler söyledi. Bu arada Reşat'ın şu anki sürati 173 kilometre. Videoyu izleyelim, anlatayım. Gaziantep Valiliği de bir açıklama yaptı. Şöyleydi, böyleydi diye. Herkesin tabii haklı olduğu yönler var. Şu anda Reşat'ın sürati 179-180 kilometre. Burada halbuki 90 kilometre sınırı var motosiklet için ama Reşat yani hızlı bir sürücü, hız yapmayı seven bir sürücü. Egzozunu öttürmeyi seven bir sürücü. Başka özellikleri de var. Yetersiz ehliyete sahip. Bu motosikleti kullanabilecek ehliyete sahip değil. A olması gerekirken plakayı kapalı geziyor. Niçin bunu yaptığını sorduğumda da çok ceza yazıyorlar bana, onun için dedi. Abartı egzoz kullanıyor. Sesli performans egzozu, abartı değil abarttır o. 16 kez de Reşat'a ceza yazılmış. O da bu yüzden efendim bunları yapmayayım demiyor da plakasını kapatıyor. Yine gaza bastı. Yine 180 kilometrelere kadar çıktı. Şimdi arkadaki polis aracı onu takip ediyor ama bu bir anonsla falan desteklenmiyor. Reşat'ın burada haberi var mı yok mu takip edildiğinden inanın bilmiyorum. Polis de sirenlerini açmıyor herhalde kaçmasın diye. Çünkü Reşat gaza bastığı an kaçabilir. Yani çok güçlü bir motor, trafikte zaten araba mümkün değil, ona yetişemez. Yine de polis aracı burada, bakın arkadan gözüküyor sağ aynada. O da ciğerini sökmüş büyük ihtimal arabanın ki bu motora yetişebilsin diye. Çünkü 100'den 179'a 180'e 2 saniyede çıkıyor. Ama Reşat bence burada takip edildiğinin farkında değil. Bana öyle geliyor. Belki de farkında. İnanın bilmiyorum. Ama şimdi buraya kadar Reşat son derece haksız. Yani bir polis aracının Reşat'ı çevirmesi ve ceza yapması son derece doğal. Ki ben de bunu savunuyorum zaten. Yasaya aykırı bir şey yapamazsınız. Ama şuradan itibaren polis arabası artık yaklaştı. Yani anons yapması lazım, siren çalması lazım, dur ikazında bulunması lazım.
Ya senin yaptığın hoş bir şey mi? Niye durmuyor? Bak sıkıştırıyorum. Niye basmıyor? Evrakları alayım, ekip çağır. Ya senin yaptığın hoş bir şey mi? Niye durmuyorsun? Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ya niye vuruyorsun? Kardeş niye durmuyorsun? Niye? Ya ben yapmadım. Niye durmuyor? Sen niye vuruyorsun bana? Ya niye durmuyor? Sen bana...
Ehliyetsiz, plaka kapalı, abartı egzozu var, rahatsızlık veriyor, makas atarak ilerliyor, normal süratin çok üstünde gidiyor. Evet, buralara kadar Reşat son derece haksız. Cezayı yemek zorunda. Ama polislerin bu şekilde durdurmaya hakkı yok. O da durdurmadım, kenara çektim falan diyor. Yorum artık sizin.
Dönelim biz normal videolarımıza. Avlak virajıyla başlamazsak olmaz değil mi? Şile'deki Avlak virajı. Önde arkadaşı yapıştırıyorlar, yapıştırıyorlar ve Yağız yerde. Avlak virajı motorcuların sevdiği ve sürat denemesi yaptığı, işte çok yatırmaya çalıştığı bir virajdır. Dolayısıyla kaza çok olur. 3 hafta önce mi izlemiştik? Bakın aynı viraj aynı şekilde Emre de burada düşüyor. Seyirci etabı diye yayınlamıştım galiba. Değil mi? Ha, bu virajda her hafta sonu kaza var bir kere. Neden? Çünkü böyle işte. Yani orası bir sürat deneme yeri. Ne kadar yatırabilirim yeri oluyor. Şimdi motorun ve sürücünün performansına bağlı her şey. Performansı ya da limiti bir tık aştığınız zaman bu tutuş kaybı yaşanır arkadaşlar. Senin lastiğinin, amortisörünün, motorunun, senin bir limitin var. Bu limiti aştığın an artık kazaya açıksın demektir. Ya hocam peki nereden bileceğiz biz ne zaman düşeceğimizi? Ya bilmeyin hiçbir zaman. Yani o limitlere kadar lütfen sürmeyin. Sizden her zaman bir hızlısı olacaktır. Yani hızı bir hedef göstermeyin. Furkan'la sürelim. Yokuş aşağı bir yol, yokuş aşağı iniyor Furkan. Gayet öndekiyle fren mesafesi, takip mesafesi çok iyi ama yine de şu kaza yaşanıyor ya. Bak, çünkü öndeki araba duruyor. Taksici fren yapıyor, sert fren, sesi bile geliyor. Bakın burada gidiyorlar. Öndeki araba sola girecek, sinyalini veriyor falan. Burada taksinin bir fren sesi var. Ama Furkan o sırada işte elini dizine atıyor, önündeki telefona bakıyor falan derken kafayı bir kaldırıyor ki daha bakın eline fren bile yapmaya fırsat bulamadan el daha böyle kalmış, gidiyor taksiciye yapıştırıyor ve düşüyor. Öndeki kadın sürücü taksiciye ben sana işaret ediyorum ne diye geliyorsun diyor. Yani kadın sürücü de taksiciden şikayetçi falan. Karışık değil mi? Ya. Evet bakalım Barış en sağ şeritten en sol şeride bir de sinyal veriyor. Sinyal de pıt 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 yanıyor. Belki de sinyalin bir tanesi ya ön ya arkaya yanmıyor. Arkadan gelen araba Barış'a patlatıyor ve düşürüyor. Eller cıbıl. Şimdi gel bakalım. Burada 3 şeritli gibi bir yol. Barış en sağ şeritte ama buradan en sol şeride gidip oradan da U dönüşü yapmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bakın buraya geliyor, sinyal veriyor. Buradan da U dönüşü. Ama sinyal çok hızlı çalışıyor. Arka sinyal yanmıyor da olabilir. Arkadaki araç bunu beklemiyor. Ve burada 53'e 1B maddesine göre Barış'a bütün suçu, yani %100 suçu Barış'a veriyorlar.
Uygar'la devam edelim. Hop, atladık tümsekten. Devam ediyoruz. Yeşil yanıyor. Uygar arkadaşıyla sohbet ede ede gidiyor. Bisikletle çıkıyor Uygar yerde. Ne oldu? Anladın mı ne oldu? E gel. Şimdi bak burada gidiyor. Tümseyi geliyor. Yeşil yanıyor. Sürat biraz yüksek. Bisikletli sağdan çıkıyor. Ama yeşil yanıyor. Yani ebe kardeşim, bisikletli çocuk niye çıkıyorsun oradan ya? Uygar onu görünce panik, frenlere bir asılıyor, pat yerde. Cihat Gemlik Yalova arası burası. Üstte bak otoban gidiyor. Sıkılıyor orada gitmekten. Sağda diyor emniyet şeridi var. Ben oradan bir yapıştırayım da diyor. 100-110 giderim diyor. Ama olana bak. Uf. Çok da lüks bir araç değil mi? Fark ettiniz mi? Şimdi bak 67-70 gidiyorsun burada. Ya gitsene, zaten bölünmüş yol. Ortada dubalar var. Ya neyine yetmiyor 65-70? Cihat'cığım emniyet şeridine giriyorsun. Yapıştırıyorsun 100-110. E sağda bak girilecek yerler var. Araba fren yapmış. Bak şimdi o araba fren yaptı. Bu bir işaret değil mi sana? Sonra sinyal de veriyor araba. Sağa döneceğim diyor. Sen nereye bakıyorsun? Allah aşkına bana söyle ya. Nasıl ödeyeceksin şimdi o arabayı? Devam edelim bakalım. Hadi. Öndeki sürücüye dikkat edelim. Bir çukura girdi ve düştü. Neden? Çünkü skuterlar küçük tekerleklidir, yetersiz amortisörlüdür. Dolayısıyla yerdeki etkilerden çok çok etkilenirler. Bak şimdi burada normalde bir motorcu oradan düşmez. Bu kadar bir çukur var. Koskoca yolda o çukurun içine baktığı için oraya giriyor ve düşüyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Bak şimdi Melih insanlık namına duruyor. Dayının yanına gidiyor. Dayı sigarasını bırakmıyor ağzından. Neredeyse şey diyecek, bir ateş var mı ya? Ha, ateşin var mı birader ya? Erkut'la söyleyelim. O da emniyet şeridi yardıracağını. Çat çat çat. Ya çok süratli. Arkadaşlar buradan gitmeyin. Gidiyorsanız da her şeyi göze alarak gidiyorsunuz. Bunu unutmayın. O arabaların her birinin emniyet şeridine gerekli şartta girme hakkı var. Bak bunu sakın unutmayın. Bu adam kalp krizi geçiriyor olabilir, arabasında bozulmuş olabilir, çok acil bir şey olmuş olabilir. Emniyet şeridine girer. Barış'la devam edelim bakalım. Tabii Barış. Bak öndeki araba sağ sinyal veriyor beyaz. Barış yine de buraya giriyor. Ya yana girse ne olacak Barış? Hayır, adam sağ sinyal de vermiş. Ama yani bu kadar dikkatsiz kullanmayın lütfen ya.
Öyle değil mi? Şimdi bak öne seyredelim. Şimdi öndeki araba yine sağ sinyal veriyor. Barış onu bekliyor bu sefer. Ama kızıyor. Yani dön diyor artık, ne dönemiyorsun 40 saattir diyor ya. Hızlı dön, hızlı. İsteği gerçekleşiyor. Bu araba hızlı dönüyor. Sinyal yok. Evet ama hızlı dönüyor. Barış ne oldu? Abi her şey bizim etrafımızda olup bitmiyor ki ya. Diğer sürücülere dikkat lütfen. Adem, Adem, Adem de hanın aralar dereler. Her araç tehlike, bak şuradaki her araç sana tehlike. Yaya geçidi, araçlar, kapılar. Hepsi sana tehlike ama tehlike nereden geliyor? Abladan geliyor. Abla, bak şimdi. Abla orada duruyor. Muhtemelen sola dönecek ama ön teker sola kırık. Adem onu fark etmiyor. Abla da hiç soluna bakmadan araya dalıyor. Sohbete bak şimdi. Dinle.
Abla iyi misin?
İyiyim de sen de dikkat et biraz ya.
Ben neye dikkat ediyorum? Önüme atlıyorsun ya.
Tamam hadi git kardeşim git.
Ya bir özür dilerim demen lazım ya.
Dilemem, özür dilemem.
Ruh hastasısın çünkü, diyemezsin.
Evet, ruh hastasıyım, git.
Manyak mısın ya?
Evet manyak, siktir ol git şuradan.
Ya.
Kibarlık elden gidince crescendo gibi böyle yükseliyor ikisi birden, değil mi? Evet, devam ediyoruz. Şimdi şu gelen arkadaşımız, devam ettireyim. Şu gelen arkadaşımızda biraz sonra bir şeyler olacak. Ekose pantolonlu. Bak şimdi öndeki araba sağ sinyal veriyor ama o sağına giriyor onun. Sağa dönülmez var. Ya girer. Girer ya. Sen niye giriyorsun? Adamın sinyali yok mu? Var. Oradan dönülmez. Ya o dönecek. Sana ne? Sen kendini korusana. Bak orayı kapatmışlar. 20 santimlik beton dökmüşler oraya sağa girilmesin diye. Öbürü de orası kapalı diye çıkış yönünden girmeye çalışıyor. Abicim sağ sinyal veriyor adam. Sen kendini korusana ya. Ekose. Yani ve sonuçta sen zararlı çıkıyorsun ama. Dikkat edelim, dikkat. Hüseyin alt geçide giriyor. Bakalım ne oluyor. Önde bir karışıklık var mı? Var. Oo, araba kaydı bilmem ne. Mazot. Bak arabalar kaza yapmış. Sen kimsin ki? Bak kaç tane araba. Yer mazot. Neyse ki Hüseyin sağ şeritten gitmiş. Şu mazota girse var ya bu arabaların tepesine çıkar, yemin ediyorum size ya. Bir işte bozuk kamyon, kamyonet, otobüs. Döküyorlar ve gidiyorlar. Burada Hüseyin de gösteriyor bak çok net mazot ve kokuyu da almış. Bilgiyi kokuyla da alabiliriz. Mazot koktu, hemen yavaşla abiciğim. İşte müsebbibi burada olayın şu kamyonet artık neresi patladıysa döke saça oraya kadar gitmiş.
Benzinlikler ve zeminleri her zaman için çok risklidir. Çok kaygandır. O benzinin falan buharı onun üstüne oluyor. Biraz da ıslanınca felaket kaygan oluyor işte. Kızımız da düşmüş. Millet de koşturuyor düzeltmek için. Ama benzinlik zeminlerine lütfen aşırı dikkat. Burak sürüyor. Kırmızı ışık. Tak bir fren, Burak yerde. Dikkatli olun ya. O kırmızı ışık videonun başından beri görünüyor. Yavaşça yavaşlasana. Ani hareketler, ani tepkiler doğurur. Yumuşak olun. Gökhan'a diyor ki 70 ile git Gökhan diyor. Gökhan kaçta gidiyor? 131 ile. Sonra da burada böyle gitmek hakkıymış gibi o dönülmemesi gereken yerden dönen şu cisme çok sinirleniyor. Ve utandık bölümünde utanalım bakalım. Arda minibüsü takip ediyor. Of, minibüsün gittiği yere bak. Minibüs şu trafiğe girmemek için gittiği yere bak. Karşı şeride geçti. Oradan döndü. Şeridine geldi. Bir de durdu. Burada yolcu da indirecek tabii. E tabii canım yani. Dolmuşum ben. Kırmızı ışık. Vadi İstanbul'un orası. Karşıdan gelene bak. Ablam nereye geliyorsun? Anladık, Vadi İstanbul'a gideceksin. Kahve falan içeceksin ama bu nedir ya? Bir de çekilin diyor arabalara ya. Bu nedir ya? Emre diyor ki bir dakika diyor, bir geçeyim diyor, çarpacaksın bir dur diyor. Ama onun derdi bir an önce gitmek oradan. Sığışacak. Berk. Otobüs sinyal veriyor. Skuterci dalıyor. Şimdi bir daha seyredin siz baştan. Al. Otobüs sinyal veriyor ya. Sağa dönecek. Sen niye oraya giriyorsun abicim ya? Neyin cesareti bu ya? Bak al. Berk yakalıyor onu. Sohbete bak.
Öldüreceksin kendini.
Vallahi yırttım ha. Ama bir şey söyleyeceğim. Onun dönüşü normal mi öyle?
Ya geniş araç mecbur öyle dönecek. Sinyal de vermiş ki.
Yok, soldan dönmedim ya.
Neyse sıkıntı yok Allah'tan.
Allah'tan yok.
Geçmiş olsun.
Normal mi diyor ya? Adam sinyal vermiş. Geniş araç açıktan alıyor. Neyi normal? <laughs> Anlamıyorum vallahi ya. Berkay şöyle bir kolluyor. Sağdan gidecek de. Hadi gideyim diyor. Karşıdan gelene bak. Bak karşıdan gelen Efe'lere bak. Bak bak. Yorum sizin ya. Sınav zamanı. İyi sürücü, kötü sürücü. Çıksın ortaya. Yani öngörüsü kuvvetli olan olmayan. Çıksın ortaya. Dur dur. Dum. Ne beklenir? Dönel kavşağa yaklaşıyorlar. Çiko'yla sağdan onu geçen kırmızı araba. Dönel kavşak. Büyük bir kavşak ama.
Bu beklenir mi ya? El freniyle araç dönüp şuradan gidecek. Bu dönüş yapacak yani. Spin atıyor Çiko'nun önünde. Spin atar öndeki araba diyenler bir de bir yaptı. Evet, Huzeyfe yolladı. Makaslar mukaslar bizimkilerden. Bizim çocuklar. Evet, motorcu ya. Şimdi oradan tabii sol şeride taralı alandan gideceğiz. Ne beklenir? İlki zordu, hadi ikincisi kolay. Ne beklesin öndeki sürücü? Değil mi? Değil mi? İkinci şeritten gelen bir araç beklesin. Orada gidiyorsanız her şeyi bekleyin arkadaşım. Bu böyle.
Apaçilere bak, apaçilere.
Mustafa bir yola katılacak. Önde de iki tane CG'li arkadaşımız var. Genç çocuklar. Yol çok geniş ama sol tarafta yapım çalışması var. 50 yazıyor falan. Ne beklesin? Hop!
Oğlum önüne baksana yavrum ya.
Bir de ne yapıyorsun diyor.
Aynan yok zaten, aynan. Canım bak, ayna niye kullanmıyorsun? İşte tak. Bak biz boşuna mı takıyoruz bunları?
Değil mi? Oğuzhan kırmızı ışık, yeşil yandı, tam hareket etti. Ama bir şey beklesin Oğuzhan. Ne beklesin? Sen olsan ne beklersin? Yeşil yandı diye her şey toz pembe mi? Bak. Bak. En kahraman Rıdvan. Evet, Yusuf İsa ve arkadaşları teker yaparak, gazlayarak akşam keyfi yapıyorlar. Öyle düşünüyorum. Akşam keyfi ama her keyfin bir keyifsiz tarafı olabilir. Dikkat edin. Şimdi burada gerçekleşecek bir şey ve arkadaşı düştü. Soldaki düştü. Ne yaptığını bilmiyorum. Düştü. Aydınlatılmış bir yol. Bak gece ama tepe lambaları var. Aydınlatılmış şehir içi bir bağlantı yolu görüyorsunuz. Fakat motor görünüyor. Nerede sürücü? Sürücüyü gören var mı? Bu arada Yusuf Efe de motora çarpmasınlar diye arabaları oraya buraya ittirmeye çalışıyor. Kendisi görünüyor mu bunu da bilmiyoruz. Arkadaşı gibi ise o da simsiyah giyindiyse o da şu anda hayatını riske atıyor demektir. Arkadaşlar yasa çıktı biliyorsunuz, yönetmelik. Akşam saatlerinde, gece saatlerinde fosforlu yelek ya da benzeri parlak bir şeyin giyilmesi zorunlu. Ama dediniz ki biz dediniz işçi miyiz, ne biçim yasa bu, ben giymem öyle fosforlu falan dediniz ya. Onun için bu videoyu ders bölümüne koydum. Bakın arkadaşlar, ışıklardan zor bela seçilen orada birileri var. Zor bela. Bak durdurdum. Şimdi sen 100 kilometre arabayla hızla geliyor olsan bu insanları görebilir misin? Göremezsin değil mi? Motor bir yana, sürücü diyelim gitti 3. şeritte kaldı. Şu karanlıkta işte o fosforlu yeleği giyersen üstüne arabalar seni o zaman görür. Motorun üstündeyken değil, motordan düşüp ayrılırsan ne olacak?
Kara kedi gibi orada öyle kalırsın yani. Giyin şu fosforlu yelekleri. Ya da montlarınızda ciddi fosforlar olsun. İlla sarı olması gerekmiyor. Çünkü bu genelgede reflektif yelek ve benzeri giymek zorundadır. Gece hava karardıktan sonra bu bizim iyiliğimiz için, bu bize rağmen yapılan bir şey değil ya. Sonuna kadar destekliyorum. Gece sürenler fosforlu yelek giysin. Bakın bu videoda fosforun etkisi bu kadar net. Ha böyle baştan aşağı olmasa bile yelek gövdeyi görünür hale getirecektir. Ya düştün, motor gitti, sen de orta şeritte kaldın. Arabalar senin üstünden mi geçsin istiyorsun? Görünmek istemiyor musun? Görünmüyoruz. Simsiyah giymişsin, görünmezsin tabii. Gece sürmeyin. Sürüyorsanız da bunlara riayet edin. Şu karanlıkta kimsenin ne görsün? Bak video oynuyor ya. Anlaştık. O zaman Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Sponsor oldukları için kesintisiz bir şekilde izledik. Ve Instagram'da yolda iki teker hesabını hemen gidip takip ediyoruz. Eğitim videolarını oradan yayınladığım için. Yine buluşacak mıyız haftaya? Buluşacağız. Peki o zamana kadar hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.